Arkadaşlar bugün Uhud Sokak'tayız. O videoları çektiğimiz sokak bizim mahallemizdeyiz şu an. Uhud Sokak yazısı var orada. Ne kadar görünüyor bilmiyorum kamerada. Şimdi takip edin beni. Hafiften mahalle turumuza başlayalım. Burada Suriyelilerin oturduğu ev var. Yanlış bilmiyorsam bu bina direkt Suriyeliler üstten alta kadar. Burada böyle şey var. Bu üç dört bina full böyle çoğu yaşlılar oturuyor böyle. Eski binalar. Kırık dökük böyle. Oturanların çoğunu sayabilirim. Rıdvan abimiz oturuyor mahallenin büyüklerinden. İşte öyle. Herkes çoğu kişi oturuyor işte. Tanıdıklarımız, komşularımız oturuyor. Burada yine Türk, Suriyeli işte. Normal binalarımız var.
Şuradaki benim.
Bu bina eskiden Suriyeliler oturuyordu. Şimdi bizden komşularımız Türkler oturuyor.
Merhaba arkadaşlar, ben kameramanım.
Yiğit kameramanı.
Benim burada bir tane anım var arkadaşlar. Çok kötü. Bunu hiç kimse yaşamadı. Hatta şöyle dur dur sen anlatma.
Burası çöktü üstündeyken. Sen, sen anlat.
Hatta bak şöyle yıkık dökük içine gireyim sizin için. Arkadaşlar bak, ben kuzenimle hatta beraber arkadaşlarımla Everage oynuyorduk. Bak bu çatı böyle çöktü. Ondan sonra Everage oynuyorduk. Birden biz buraya çıktık. Aynı yerde durunca bizi taşımadı, çöktü. Arkadaşlar böyle tuğ
Burası eski bir yer olduğu için tahtaları falan çürük, o yüzden.
tuğlalar kafamızda kırıldı arkadaşlar. Böyle yarık açıldı. Burada da bir tane anımız vardı. Burada böyle ateş yaktık arkadaşlar.
Çöpleri belki duruyordur ki hala duruyor.
Şimdi çıkalım gidelim. Devam edelim mahallemize. Ha?
Burada da gene böyle komşularım var. Tanıdıklarım oturuyor. Ya bak şu üç binada en yakın arkadaşlarımız oturuyor. Bu bina en yakın arkadaşlarımızdan birinin binası. Dedesi falan oturuyor. Direkt tapu onlar da onların binası. Bu bina direkt bizim binamız. Bina bizim üzerimize. Burası arkadaşımızın binası ama mahalle eskiden böyle her yer tel falan değildi. Direkt çoğu yerde ağaç vardı böyle.
Arkadaşlar burası da bizim binamız.
Evet, orayı ondan sonra bir detaylı çekeriz. İşte burası şey bizim mahalle. Şuradan şöyle yukarı mahalleye gidebilirsin oradan.
Şimdi oynadığımız sahayı size göstereceğiz.
Evet. Tek futbol yaptığımız saha. İler, bu videoya like atıp beğenirseniz ileride böyle maç yaptığımız bir video çekeriz, böyle canlı yayın gibi düşünürüz.
Diğer mahalle.
Evet, belge.
Maç yaparız.
Bu belgesel gibi. İşte burada tanıdıklarımız var. İşte ileride futbolla alakalı çekeceğimiz videolara ev sahipliği yapacak yer. Burası bizim sahamız. Kameraman orayı bir çekelim.
Nereye?
Sahayı.
Biraz daha yaklaşsak öyle çekelim.
Az daha yaklaşın. Buradaki Uhud, burada da Uhud Sokak yazısı var. Şöyle mahallenin de toplamda üç tane Uhud Sokak yazısı var. Güzel. Sahayı çekelim. Lütfen yaklaştık. Araba geçsin, tamam. Şimdi böyle iyi, böyle iyi. Burada gene tanıdıklarımız.
Şöyle tam net göster.
Burada mahallenin köpeği var. Zeytin. Gel onu çekelim. Burada. İşte öyle.
Burası da bizim oynadığımız saha.
Öyle. Oynadığımız saha işte. Biz tüm maçlarımızı falan. Öyle. Normal normal bir saha ama oynayınca insana bir Şampiyonlar Ligi hissiyatı veriyor.
Burada.
Hadi gidelim.
Şurada tribünler oturabiliyor.
Evet, oraya oturup böyle şey yapıyoruz. Yukarıdan falan izliyorlar.
Hadi.
Gelin. Şimdi videonun sonlarına geliyoruz. Bizim evi, bahçeyi falan. Minik bir detaylı bir çekim yapalım. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Daha şey, daha fazla video gelir. Videonun konusunu yazın. Örneğin bunun gibi belgesel mi istiyorsunuz? Böyle futbol gibi sahada çekmemizi mi istiyorsunuz? Onların hepsini teker teker yazın. Biz ona göre sizin isteklerinizi anlarız. Diyelim en çok hangi yorum geldi?
Arkadaşlar.
En çok diyelim şu gizli yerlere girin. Mahallenin kestirmelerini gösterin.
Arkadaşlar. Sizin için terledik bu sıcakta, bu güneşte.
Evet ya. Hatırımıza bir like atın ya.
Bayağı geldik.
Hatırımıza bir like atın.
Sıcakta bakın ter akıyor, ter akıyor.
Evet, her yerimiz saçma. Burası da bizim ev. Böyle araba falan. Ya pek bir şey yok. Klasik bir Türk evi.
Burası da bizim.
Şurada bir vatandaş var. İstiyorsanız onunla bir röportaj yapalım kısaca.
Bence hayır, yapmayalım.
Evet, bizim mahalle biraz şey bir mahalle, nasıl desem. Az kötü konuşan bir mahalle. Öyle diyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.